Evet kızlar, bugün çamaşır günü. Temiz ve kirli çamaşırları ayıracağız. Kirlileri de yıkayacağız. Mis gibi kokuyor. Bu temiz. Bu da temiz. Kirli. Temiz. Temiz. Kirli. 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 Kirliler kirli sepetine. Sıra geldi size. Oo, çok kirli. Senin üstünü değiştirmeliyiz. Temizlerden kıyafet seçelim. Bunlar uygun olur. En sevdiğin şeyden çıktı sana. Şimdi de ellerinden geçirelim. Kaldır bakalım. Bakalım açmak üzere şu bebek. Heh. Hazır. Şimdi senin sıran. Gel bakalım buraya. Senin üstünü yeni değiştirdim. Temiz. Ne? Bunu da buraya koyalım. Bunları da bir şey kalmış burada. Böyle olsun. Hadi bakalım siz burada oturun. İkiz kardeşler gibisiniz sadece. Senin üstünü değiştirmeniz lazım. Sonra da iki kardeş olursunuz. Hem de aynı. Ben kirlileri çamaşır makinesine atacağım.
Geldik. Bunları hepsini böyle atamam. Renkleri karışır. O yüzden koyuları ilk önce yapalım. Koyu. Koyu. Açık açık açık. Hadi çamaşır makinesine atalım. Deterjan koyalım. Şimdi de açalım. Artık çalıştırabiliriz. Titriyor. Çamaşırlar yıkanırken ben de çocuklarla oynayayım. Görüşürüz.